Ya Pertev, sen daha önce hayatında hiç basketbol oynamadığına emin misin?
Bu hayatta hiç sanmıyorum Dilara'cığım. Ama daha önceki hayatlarım birinde bir N B A starı olduğum muhakkak.
Tabii ben de bir önceki hayatımda Kleopatra'ymışım, biliyor musun?
Ne? Kleopatra mı?
Hı hı.
Peki sen bunu nereden biliyorsun?
Her sabah kalktığımda yüzümü sütle yıkamazsam uyanamıyorum.
Ben de her sabah bu kadar sütü kim içiyor diyordum.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bu kahvaltıdan önce spor yapma işini çok iyi bulduk valla. Her sabah yapalım.
Ya.
Melek çok doğru söylüyor efendim. Zaten şurada olimpiyatlara ne kaldı ki?
Gazete, gazete. <laughs>
Aa ne güzel. Gazeteler de buradaymış. Ver Pertev.
Ya hayır, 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 olmaz. Ya olmaz çünkü pazar sabahları gazetelerin benden önce şişirilmesinden ben pek haz etmem.
Ne? Gazetelerin şişirilmesi mi?
Şey bak Melekciğim, hani sabah böyle gazeteler geldiğinde böyle dümdüz olur, hani böyle jilet gibi olur ya, işte daha sonra böyle okunduğu zaman da böyle karışır, sayfaları birbirinin içine girer. Hiç hoşlanmam.
Ee?
Yani, yani iyisi ben gazetenin böyle kalınlaşmış, şişirilmiş halini hiç sevmem. Yani o zaman böyle gazeteyi okuduğum zaman sanki haberler böyle eskimiş, bayatmış gibi geliyor ve o haberleri okumaktan hiç hoşlanmıyorum. <laughs>
Peki Ömer, o zaman eklerini ver de oğlum.
Yo yo hayır hayır, ekleri, ek, eklerini de şey, ekleri çocuklar okusun.
Eklerini al.
Al Pertev, bu senin, bu bu senin, e, bu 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 senin Tolgacığım, bulmaca sayfası, e, bu da senin, e, bunlar da benim dümdüz.
Bana gazetenin insan kaynakları ekini vermekle <laughs> bir şey mi ima etmek istediniz efendim?
Evet Pertev, yani dua et de Melek gazetedeki böyle dadı ilanını görmesin. Yoksa aynı sayfada sen kendine iş aramak durumunda kalırsın.
Tahmin etmiştim efendim.
Baba, biliyor musun ben bu arada son ütücü olmaya karar verdim.
Hı? Son ütücü mü?
Hı hı. Ya buradaki bütün iş ilanlarında son ütücü aranıyor yazıyor. Eğer ben son ütücü olursam hiç işsiz kalmam.
Bu Pertev.
Ben de yok yok efendim yok.
Hay Allah, peki nerede bu ilan Allah aşkına?
Siz bu ilan bu sabahtan itibaren yayınlanacağından emin misiniz efendim?
Evet, eminim.
Siz bu gazetenin arkasına sıkışmış böyle kupkuru ne kukurdaşıyorsunuz Allah aşkına?
Ee, şey, şey Melekciğim, gazetede çok ilginç bir haber gördük de Pertev'le onu tartışıyorduk değil mi Pertev? Ne?
Evet ya. <laughs> Moskova'daki hayvanat bahçesinde pandaları çiftleştiriyorlarmış. Ne kadar ilginç değil mi?
Panda.
<laughs>
Ya şu pazar ekini bana verseydiniz bari de falımı okusaydım. Her gün okurum ben bunu.
Hiç sen zahmet etme karıcığım. Ben senin falını okurum. Senin burcun aslandı değil mi?
Aa, sen mi okuyacaksın?
Evet ben okuyacağım zaten.
<laughs>
Kocaların ne işe yarar ki fal okumaktan başka?
Ha, ne güzel, benim burcum Başak, hadi oku.
Pertev, yani birazdan fal uydurmaya başlayacağım, ne olur bana yardım et, olur mu?
Baş üstüne efendim.
Evet ya işte fal sayfası ıı, aa buradaymış. Ee, bu.
Ömer, benim falımı okuduktan sonra herkesin falını da okur musun?
Ne?
<laughs>
Pertev ya ben şimdi bu kadar falı nasıl uyduracağım?
Bunu Melek'ten gizli gazeteye dadı ilanı verirken düşünecektiniz.
Pertev. Eğer istersen işe senin falını okuyarak başlayayım ha? Ne dersin?
Tabii tabii efendim, neden olmasın?
Ya. Evet. Çok yakında kendinize yeni bir iş bulmanız gerekecek. Çünkü kovulacaksınız.
Ne?
Evet, burada öyle yazıyor. Şimdi Aslan Burcu'nu okuyorum.
Başak Ömer'cim.
Başak Burcu'nu okuyorum. Ee, Başak Burcu size üç vakte kadar yol görünüyor. Ee,
Üç vakte kadar mı?
Öyle kahve falı uydur gibi uydurmayın. Biraz gazete falı gibi uydurun.
kahve falı mı? Ne bileyim ben hayatımda bir fal baktırdım bana böyle gazete falı nasıl oluyor?
Ne bileyim aşkla, işle ilgili bir şey de atın.
Ah tamam. Aşk. Yani eh, yarın kariyeriniz için çok parlak bir gün olacak ve yıldızınız çok parlayacak. Ee, e,
Aa Ömer. Yarın canlı yayında Malatya usulü kuru fasulye pişireceğim ben. Bu ondan bahsediyor herhalde.
ah, burada da öyle yazıyor valla. Ee, yarın Samatya usulü Ma- Malatya, Malatya, Malatya usulü e, kuru fasulye pişirebilirsiniz.
Malatya efendim, Malatya.
E, çok dikkatli olun yalnız. E, evet, bir gece önceden e, fasulyenizi suya bastırın.
Bir, bir, bir gece evvelden suya koy.
Ne?
E, ya vallahi burada öyle yazıyor karıcığım. Yani ben ben bu Pertev'in, pardon, yani bu, bu falcının yalancısıyım.
Bir dakika bir dakika.
E,
Yükselenimde ne yazıyor?
yükselenin neydi? Akrepti değil mi?
Hayır, kova Ömer'cim, kova.
Kova, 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 kova. Yarın e, e, yani fasulyenin yanında pilav pişirmek durumunda kalabilirsiniz.
Pilav.
E, ve pilavı pişirirken aman aman taşlara dikkat, pirincin taşlarına dikkat.
Hayır.
Ömer.
Efendim.
Ömer sen benden dalga mı geçiyorsun Ömer?
Ah, aha, aşk olsun yani. Ben sana falını okuyorum gazetede.
Aa, sen onu versene bana, ben bakayım onu.
Hayır, hayır ben okuyorum yani.
Ver.
Zaten çocuklarımı da okuyacağım biraz sonra.
Aa Ömer, siz sabahtan beri benden ne saklıyorsunuz Allah aşkına? Bakın, eğer benim sabah programım reyting rekorları kırdı diye Tarkan'la aramızda bir dedikodu çıkarttılarsa bilemiyorum.
Evet.
Ben bakarım.
Ben bakarım Pertev. Çocukların portakal sularını koy. Bir tanesi yumurtasını yedi, öbürü yemedi. Geldim, geldim.
Diyoruz çocuklar. Ha gayret. Eğer Melek bugün bu ilanı okumazsa ben hemen yarın sabah gidip ilanı iptal ettiririm. Böylece de bu meseleden kurtulmuş olursa. Bravo.
Yalnız babacığım, benim falımı uydururken şöyle der misin? Çok yakında beyaz atlı bir prens gelip sizi atının arkasına bindirip yemyeşil vadilere götürecek dersen çok sevinirim.
Tabii. Ne?
Ya çatlama. Aa, çatladı. Ya böylesine güzel bir pazar gününün sabahında dünya kapı zili çalma rekorunu denemenin ne anlamı var? Ne anlamı var evladım? Ha?
Ne?
Diyorum ki ne getirdinse ver ve arkanı dön ve çık.
Ha, e, bu sabah sizin gazeteyi kapının önüne bırakırken gazetenin pazar ekini getirmeyi unutmuşum. Ama bakın getirdim işte, buyurun.
Sağ ol. <laughs> Ah, demek bugünkü pazar ekinin falında benim kuru fasulye pişireceğim yazıyor. Öyle mi Ömer? Sen bittin Ömer. Sen bittin Ömer. <laughs> Bittin.
Kimmiş gelen Melekciğim?
Bakkalın çırağıymış Ömer'cim gelen.
Aa, öyle mi, ne getirmiş?
<laughs> Pazar ekini getirmiş, hani hakiki pazar ekini getirmiş. Ya Ömer'cim, sana buradan bugünkü falını okumamı arzu eder miydin? Dur bakalım bugünkü falında neler yazıyormuş. Nerede bu Oğlak Burcu? Heh. Sayın Oğlak Burcu, eğer böyle durmadan karınızdan bir şeyler gizlemeye, hatta ona böyle ayaküstü yalanlar uydurmaya devam ederseniz, aa, size çok yakında tek celselik bir boşanma davası var diyor. Şimdi de dur bakalım neymiş benden şu gizlemeye çalıştığınız şey.
Ya Melek, Melek bir dakika, her şeyi açıklayabilirim.
Üstüme üstüme gelme Ömer. Ömer, Ömer, Ömer. Burada gazete okuyorum herhalde. Bakalım bakalım neymiş? Nerede ne varmış? Burada bir pazar yazısı var. Burada bir gezi rehberi var. Burada ufak tefek iş ilanları var. Dadı aranıyormuş da bilmem neymiş. Villalar var, evler var. Dadı mı aranıyormuş? Ne? Yeni bir dadı mı aranıyor? Ömer! Senin bu dadı aranıyor ilanının altında telefonunun ne işi var Ömer?
Melekciğim bir, bir dakika sakin ol. Bak e, sandığın gibi değil. Gerçekten de sandığın gibi değil. Ben her şey...
Her şey tamamen senin sandığın gibi.
Bunu bana nasıl yapabildin Ömer? Bunu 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 bana nasıl yapabildin Ömer?
Melekciğim, Melekciğim lütfen biraz sakin olur musun? Yani şimdi böyle şimdiden ufak tefek böyle dadı arama işine girişsek ne olur ki? Yani senin gibi bir dadıyı bulmak, bu eve uygun bir dadı bulmak kolay mı zannediyorsun ha? Yani seni ararken bile akla karayı seçtim ben. Senden önce kaç tane dadı adayıyla konuştum.
Ömer, sen zaten benim bu dadı annelik işini iyi yapabileceğime baştan beri hiç inanmadın ki.
Pekala Melekciğim. Yani bir taraftan dadılık, bir taraftan annelik, bir taraftan da böyle sunuculuk. Bu üç tane işi aynı anda nasıl yapacaksın? Söyler misin bana? Bu yani bir koltuğa iki tane karpuzu sığdırmak teknik olarak imkansızken sen üç tane karpuzu sığdırmaya çalışıyorsun.
Ömerciğim, insanların bak iki tane kolları, iki tane de koltuk altları var.
Ne? Ne?
Oturun siz. Yani karpuzlardan birini diğer koltuğumun altına koyarsan bir şey olmaz.
Hala anlamıyorsun değil mi Melekciğim? Bak çocukların bir dadıya ihtiyacı var. Hem yeni bir dadı geldiği zaman senin bu evdeki değerin, bu evdeki varlığın niye seni küçültecekmiş gibi davranıyorsun ki? Yani sen de boş zamanlarında pekala çocuklarla ilgilenebilirsin. Bunu kimse sana yasaklamıyor ki.
Ama ben orada değilim ki kocacığım.
Peki sen neredesin karıcığım?
Ömer, sen bana söz verdin. Sen bana söz verirken dedin ki bir hafta süre vereceğim sana. Sonra biz sizi basketbol maçında yenince, hatta böyle hükmen yere serince bu hafta iki haftaya çıktı.
Ne? Sen maç bitmeden sahayı terk ettin ya.
Ha, öyle yani.
Ben senin verdiğin sözden dönmeni, iki hafta için bile olsa bana güvenmemene kırıldım Ömer.
Peki iki hafta geçince ne olacak? Yani sen bir koluna iki karpuz, öteki koluna bir karpuzu sığdırıp yürürken böyle ayağın takılıp tepe taklak kapaklanırsan ne olacak yani? Çocukların hayatı ne olacak? Hepimizin hayatı sersefil olur.
O zaman yeni bir dadı aramaya başlarsınız Ömer.
Ya deminden beri söylüyorum ya, senin gibi bir dadı bulmak kolay mı sanıyorsun?
Aa, Ömerciğim, sen eğer benim gibi bir dadı arıyorsan zaten hiç yorma kendini. Çünkü benden bir tane daha yok. Hatta hatta benim kopyalanabilme ihtimalim bile yok.
Ee, şey, Melekciğim bak, bak ne diyeceğim, şey bugün senden izinsiz gazeteye dadı ilanı verdiğim için senden çok özür dilerim. Hem zaten ne olacak canım, çok küçük bir ilandı. Kim o küçücük ilanı görüp de bize telefon edecek ya?
Efendim buyurun. Yok, hayır, hayır, doğru telefonla konuşuyorsunuz. Evet, evet, evet. Gazeteye bugünkü ilanı biz verdik. Tabii tabii tabii. Yok, hayır, hayır. Bugün görüşmek için müsaitim. Bakın size adresi vereyim.
Ömer?
Canım ne olacak yani, bugünkü ilan için o kadar para verdik. Bir görüşmekten ne çıkar?